Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere bir bisikletin nasıl boyandığını ve boya aşamasında neler yaptığımızı göstereceğim. Zaman zaman sık sık soruyorlar bana, nasıl bisikleti boyuyorsun bu kadar güzel, hatasız, kusursuz diye. Ben de o arkadaşlara yardımcı olmak amaçlı bu videoyu hazırlıyorum. Umarım işinize yarar. Öncelikle bisikleti boyamadan önce boyamaya niyetli olan arkadaş çok sabırlı olmalı. Çünkü bu iş gerçekten sabır isteyen bir iş. Öncelikle eski bisikletimizi söküyoruz tabii. Bu hale getiriyoruz. Biz buraları daha önce hazırladık. Ama aynı işlemi direksiyonda, yani gidonda göstermek istedim. Çünkü bu bisikletin burası bu hale yaklaşık 3-3,5 saatte geliyor. 3,5 saatlikte bir video çekimi yapamazdık. Ama gidonla göstereyim ben size nasıl yaptığımı. Boyayı, eski boyayı kaldırmanın, temizlemenin, şu şekilde şu hale getirmenin iki yolu var. Birisi bu şekilde boya sökücü yardımıyla, birisi de pürmüz dediğimiz tüple yakarak yapılan bir işlemdir. Şimdi boya sökücümüzü ile olan işlemi gösteriyorum. Boyanın üzerine güzelce sürüyoruz. Yalnız gözünüze gelmesin. Çünkü çok felaket yakıyor. Boya sökücümüzü güzelce boyanın üstüne sürdük. Her yerine kalınca. Sonra biraz bekleyeceğiz. Bu işlemde bu kimyasal madde boyayı kavurarak, yakarak sökecek. Ama tabii onun için de bir işlem yapmamız gerekiyor. Onu da göstereceğim.
Şimdi hatasız ve kusursuz bir bisiklet boyamak için dediğim gibi öncelikle sabırlı olmamız gerekiyor. Ve kadromuzun hiçbir yerinde boya atığı, boya kalıntısı kalmaması gerekiyor. Ve zımpara izi kalmaması gerekiyor. Önce bir kalın zımpara vuruyoruz. Boya sökücümüzü de temizledikten sonra kıyıda köşede kalan boyaları bir tornavida yardımıyla, ucu sivri bir tornavida yardımıyla attırıp iyice boyadan arındırdıktan sonra önce bir kalın zımpara yapıyoruz kadromuza. Sonra ince bir zımpara yaparak bu hale getiriyoruz. Sonra ince zımpara işlemi falan bittikten sonra kompresör yardımıyla kadromuza böyle hava tutacağız. Üstünde toz taneleri kalmayacak. Ben bunu da size göstereceğim. <coughs> Bakalım olmuş mu? Biraz daha beklemesi gerekiyor. Boya sökücümüzü sürdüğümüz ilk yerden başlıyoruz. Tel fırça yardımıyla şu şekilde temizliyoruz. Tel fırça işlemi bittikten sonra zımpara yapacağız. Şimdi gerçi boya sökücü boyayı tam kaldırmadı. Video çekimi yaptığımız için biraz işi hızlandırdık. Şu şekilde kalın bir zımparayla güzel bir zımpara yapıyoruz. Daha sonra ben size bu direksiyonun bitmiş halini göstereceğim. Ve boya aşamasına geçeceğiz. Burada keselim.